Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ee, ilk paylaştığımız tezene egzersizlerinden sonra çalabileceğiniz minik bir egzersiz paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Notalarımızı hem tanıma hem de elimize alıştırma amaçlı. Şimdi ne yaptık? Bağlamamızı yine koyduk dizimize. Tezenemiz şu şekilde neydi? Arka tarafı poposu avucumuzun ortasına geliyor. Kasmak yok. Doğru tutuş burada. Baş parmağımız rahat. Koyduk. Üçgen oluştu. Ne yaptık arkadaşlar? Böyle dedim, kasmadan yine elimizin şu bölgesini yerleştirdik. Parmaklarımız hazır mı? Hazır diyelim. Evet. Baş parmağımızı bastığımız yer neydi arkadaşlar? Do'ydu. İki tane do vuracağız en başta. Do, do. Tezene yönleri de üstten, üstten. Parmak numaramız ne arkadaşlar? Beşinci parmak. Bununla bağlamanın temel kavramları ile ilgili bir video hazırlayacağım ve bunu yayınlayacağım arkadaşlar. Onu da izlersiniz. Bütün e, ayrıntıları. Bakın şimdi iki tane do vurdum. Üst teldeyim. Baş parmağımı bastım. Üst tel grubu. Do, do. Arkasından alt tel grubuna boş. Hiçbir parmağımı basmadan re, re yaptım. Bakın şimdi. Do, do, re, re. Buraya kadar tamamız. Şimdi bir ikinci perdeden sonraki aralığa bastım. Buraya işaret parmağımı kırdım. Bu da mi arkadaşlar. Bakın işaret parmağımı kırdım. Bastım. Mi. Ekliyorum. Do, do, re, re, mi, mi. Çok yavaş olun. Hiç acele etmeyin. Bir kez daha çalalım. Do, do, re, re, mi, mi. Arkasına bir kez daha re, re ekleyelim mi? Yani boş tel. Bakın şimdi nasıl yapacağım. Do, do, re, re, mi, mi, re, re. Bu kadar arkadaşlar. Arkasından tekrar do, do ekleyelim. Bakın. Do, do, re, re, mi, mi, re, re, do, do. Evet, bir daha geliyoruz. Do, do, re, re, mi, mi, re, re, do, do. Evet arkadaşlar, şimdi bugün yeni bir nota öğreneceğiz. Bunları geçen derste de öğrenmiştik. Orta parmağımızı, parmak numaralarımız bir, iki, üç, dört, beş. Orta parmağımız yani ikinci parmağımızı orta telde bir, iki, üç, dördüncü çizgiden yani perdeden sonraki boşluğa basıyorum. Orta parmağımı bakın ama elimi bozmadım. Dikkat edin. Hemen getiriyorum. Katlayarak bastım dik bir şekilde. Burası si bemol iki. Tanıştırayım. Si bemol iki arkadaşlar, arkadaşlar si bemol iki. Evet. Şimdi si bemol ikiyi de arkadaşlar orta tele vuracağım. Do do'dan sonra do do yapmıştım en son. Si si. Aa, bakın bir daha yapıyorum. Si si. Evet. Baştan çaldığımızda nasıl gelecek? Do do re re mi mi re re do do si si. Anlamışızdır umarım. Evet, sonuna da üç tane üst tel grubuna boş boş vuracağım. Bakın boş, yani hiç parmağımı basmıyorum. Baş parmağı kaldırdım. La la la. Bu kadar. Egzersizimiz bu kadar arkadaşlar. Baştan çalıyorum ve egzersizimizi bitiriyoruz. Bakın şimdi. Do, do, re, re, mi, mi, re, re, do, do, si, si, la, la, la. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen e, egzersizlerin devamını takip edebilmek, egzersiz ve eserlerin devamını takip edebilmek için kanalıma abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Bana da yardımcı olun. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.